Adı GÜNEREN. iki bin yirmi bir yılının yirmi sekizinci tayı. Doğum tarihi bir Şubat iki bin yirmi bir. Babası Özhaber, annesi Gamsız. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli altı santimetre, göğüs çevresi yüz seksen iki santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında doğru erkek tay olup Memduh Ağa, Bestekar, Hızlı Asiye, Özşimşek, Kral Ömer, Mehdar, Dirlik, Özgalip, Mezit Haber ve Havzalı isimli taylarla babadan, Kalaycı, Konçerto ve Nubila isimli taylarla anadan kardeştir.